Geldim.
Hayır, seni banlarlar.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Size okulumuzu tanıtacağız.
Evet.
Ve yanımda Hababam sınıfı var. Sıraç, Kerem, Dur, Ahmet, Rüzgar, Efe.
Okulun ismi de okul. Ne yapıyorsun? Biraz daha suratı gör.
Ahmet. Evet arkadaşlar, burada çardağımız var. Çardağı göster.
Dur, bekle.
Videomuzu, Hababam sınıfı videomuzu burada çektik.
Çardak. Arkadaşlar.
İzlemeyi unutmayın. Bu videoya 18 abone gel.
Ay.
18 like gelsin.
Bakın burada da Lena uzaylı var.
Lena <laughs> gel gel, size gelin lan.
Dur.
Beni kurtarın, öldürün Elif.
Arkadaşlar.
111. Gel gel. Gel.
Hayır.
4 6 6 6 6 4.
Arkadaşlar bakın burası arka bahçe.
Abi Piggy gelmiş bizim okula.
Ya hayır.
Sen sen.
Onu boş verin. Bakın şurası su birikintisi. Botumuz varken girip burada cumburlop diye yüzüyoruz.
Aynen. Aynaların
Burada da boru var.
Bir yandan güzel oldu.
Burada delikler var. Okulun muhteşem delikleri.
Evet.
O delikler hepsi yer var.
Burası 666 isimli yer.
Squid Game.
Hapishane burası. Ha burası.
Gel kapıyı açtık gel.
Burası hapishane.
Burası da arkadaşlarım. Arkadaşlar.
YouTube. YouTube.
Arkadaşlar. Yağız'ın tipine bakın ya. Çok korktu.
Arkadaşlar ya.
Hadi onları da çek.
Arkadaşlar.
Çekme.
Sizi çekiyoruz.
Ya çekme.
Hayır, bizim okul, bizim B bloğu göster. Orada.
Hayır ya abi.
A blokları.
YouTube'da gösterme. Ya YouTube'da
Tamam dur ya.
Okulu göster.
gösterme.
Ya.
Gel gel yazıyı göster. Yazıyı.
Gidin bir ya.
Arkadaşlar okulumuza gelin, okulumuza.
Sessizlik. Sessizlik.
Çekme, çekme.
Seni çekmiyorum Yağız ya.
Arkadaşlar okulumuza gelin güven.
Sus ya sıra.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle.
Hepiniz güzel var.
Şimdi bizim mekana gidiyoruz arkadaşlar. Burada da namı değer malaklar var.
Ben bir tane biliyorum.
Burada da namı değer Sıraç var. <laughs> Burada da namı değer tanımadıklarımız var.
Arkadaşlar. Buradaki Kerem, bunun kanalında da abone olun.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Benim kanalıma abone olun ya. Bir tane abone var ya arkadaşlar.
Yalan söyleme.
Arkadaşlar videoyu
Durun, susun.
Çakın.
Beğeni atın.
Burası bizim mekan.
Arkadaşlar burası bizim yerimiz. Daha doğrusu benim, Efe'nin ve Kerem'in.
Hayır, herkesin. Bütün okul.
Biz yarım yıldır burada yemek yiyoruz.
Ama sadece 3 sınıfı.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar burada oturaklar.
Aynen.
Oturabiliyorsunuz ağaca. Gelin yaklaştır. Gel.
Sıraç beni göster. Şöyle.
Ah. Evet. Böyle oturabilirsiniz.
Arkadaşlar bu videoyu çeken kötü adam.
Ya sensin kötü adam.
Böyle de olabilir.
Sıraç ver. Ver.
Böyle bir şeyler de yapabilir.
Evet, devam ediyoruz.
Arkadaşlar burada namı değer ağaç var.
Evet, bakın orada eski zamanların yapıştırıcıları var.
Evet.
Görmüyor olabilirsiniz.
Şurada namı değer çöp kutusu var arkadaşlar. Arkadaşlar bakın namı değer çöp kutusu.
Evet.
Arkadaşlar
Güvenlik. Burada maç oynayan çocuklar.
Namı değer güvenlik kulübesi.
Burada güvenlik yazıyı çek. Yazıyı bizim okula gelsinler. Gelsinler.
Arkadaşlar şurada Poppy Playtime yazısı var.
Boş verin. Vurdu, gol oldu.
Bak bakın arkadaşlar. Güvenlik okul. Çek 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 çek. Çek.
Arkadaşlar şurada manyak futbolcular var.
Aynen. <laughs> Birazcık izleyelim şunları değil mi?
Gel gel. Oturalım şuraya izleyelim.
Maç izleyelim.
Otur. Otur otur.
Hadi arkadaşlar siz de izleyin.
Maç izle.
Videoyu ileride sarabilirsiniz ama bence sarmayın. Durun, ben videoyu kaydeden kişiyim. Ya!
Ya en öne geçsin.
En öne ben geçeceğim. Ya!
Emir en öne geçsin. O videoyu çekiyor. Ya Emir önüne geçsin.
Şuraya geç.
O videoyu çekiyor.
Ahmet şuraya geç. Neyse.
Kerem gözükmüyor zaten. Ahmet.
Arkadaşlar bakın.
Oo.
Çekil Ahmet.
Gol mü?
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Gol mü? Gol değil.
Kerem. Kerem.
Bu top da 30 ayak.
Ha? He?
Bu top da 30 ayak.
Ya.
Arkadaşlar maça katılayım mı? Üçler bunlardan.
Hadi katıl katıl.
Hadi hadi gidelim.
4 o.
Bizim verirler mi ya?
He?
Bizim verirler mi?
He, yaparsın, hadi hadi git.
Arkadaşlar şu an veliler toplantıda.
4 oldu sen kaç? Gidiyorum. Geri geliyorum.
Evet gelin. Arkadaşlar sizi A bloğa götüreceğiz.
Birazdan
B bloğu diyelim. Ha gel arkadaşlar size bizim sınıfı göstereyim. Gizlice çekelim bizim sınıfı. Gelin. Gelin gelin. Bizim sınıfı banlayalım.
toplantıda edelim.
Bizim sınıfı eşaplayalım. Eşap.
Arkadaşlar şurada bir Huggy Wuggy marketimiz var.
Arkadaşlar bakın. Bir grup Allah'ın belası.
Burada Allah razı.
<laughs> Top oynuyorlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar gelin bizim yazıyı çek, bizim okula gelecekler.
Dur bakın arkadaşlar, en üst cam bizim sınıf. Şu
Bak şurada bir tane besleme çalış.
Demirli cam var arkadaşlar, o bizim sınıf.
Hayır.
hepsinde var.
Arkadaşlar Yağız videoya girmek istemiyor ama ben
Ama en üstteki bak bir tane.
Ama ben onu çekiyorum şu anda.
Ya, gelin arkadaşlar.
Cansın okulun logosunu çek.
Yani tamam, okulun logosu burada arkadaşlar.
Çektik onu iki kere.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ya Umut, videoyu çoktan başlattım.
Bugün okulu geziyoruz.
Arkadaşlar gelin diğer sınıflar ne yapıyor bakalım camdan.
Ya.
Top oynayan gençler.
Selam top oynayan gençler.
Evet.
Arkadaşlar burada olaylar var.
Şey yapıyordu. Ya çekme bizi ya.
<laughs> Tamam.
Sınıfımızın logosu.
<laughs>
Çek çek.
Arkadaşlar.
Çek çek.
Ha?
Çek çek.
Şuradaki. Şurası
Geliyor.
Allah! Arkadaşlar siz videomu beğenin. Kanalıma abone olun. Bildirim zilini açın. Bir videonun daha sonuna geldik. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.